Meme için en iyi görüntüleme yöntemi hangisi? Mamografi mi, ultrason mu? Çok sık karşılaştığım bir soru. Memeyi görüntülemek için kullandığımız üç yöntem var. Mamografi, ultrasonografi ve meme M R'ı. Bu yöntemlerin kendilerine göre avantajları, dezavantajları, üstün olduğu konular ve daha zayıf kaldığı alanlar bulunuyor. Biz genellikle bu tetkikleri birbirini tamamlayıcı olarak birlikte kullanıyoruz. Her biri meme hakkında farklı bilgiler veriyor. Mamografi meme kanserinin en erken bulgularını göstermede çok başarılı. Ama en önemli sınırlaması yoğun meme dokusunu görüntülemede yetersiz kalabiliyor. Ultrasonun ise klinik pratikte en başarılı olduğu yer koltuk altı lenf bezleri. Ayrıca mamografide görülen kitlelerin daha ayrıntılı incelenmesini sağlıyor. Ultrasonografinin en büyük dezavantajı ise meme kanserinin erken bulgularını saptamada mamografi kadar başarılı olmaması. Meme M R'ı aslında en iyi yöntem ya da en başarılı tetkik gibi görülmekle beraber bizim mamografi ve ultrasondan sonra hala cevaplayamadığımız sorular olduğunda, daha fazla bilgiye ihtiyacımız olduğunda üçüncü olarak tercih ettiğimiz inceleme yöntemi. Genç kadınlarda meme dokusu daha yoğun olduğu için mamografi değerlendirmede çok da başarılı olmayabiliyor ve genellikle ultrasonografi ve meme M R'ını birlikte kullanmayı tercih ediyoruz.